Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle efsanevi bir Piggy oyunuyla karşınızdayım. Uzun zamandır gelmiyordu Piggy. Ama tekrardan karşınızdayım. Bugün Infinity Piggy diye, Piggy City diye bir modlanmış oyun buldum. Oyunda e, roketli falan silahlar var. Çok durmak istemiyorum hemen. Ben daha önce üç iki üç kere oynadım. Ah be, reklam reklam anam. Nasıl reklammış bu ya aman. Evet arkadaşlar, oyundaki muhteşem şey karakter seçebiliyorsunuz kendinize. Yani kafalardan karakter ayarlanıyor.
He. Video, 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 video mu çekiyor? Abi beni de kat videoya. Ben de gireceğim.
Evet arkadaşlar.
Geliyorum. Tamam tamam gel.
Evet arkadaşlar. Biz Bunny'yi seçmeyi düşünüyorum hatta. Bunny'yi bir alalım mı? Rush olur mu arkadaşlar Rush? Arkadaşlar kararsız kaldım ya. Bunny mi olsun? Hadi lan Bunny olsun. Arkadaşlar tişörtümüzü sarı. Fenerbahçe olduk. Hadi başlayalım. Ya Bunny. Child Bunny koydum. Bir dakika. Child Bunny. Bun. He dur, Bunny'nin çocuğu olalım. Doğru. Bunny. Bunny. Bunny Child. Bunny Kid. Kid koyacağız. Kid tamam. Go. Emin misin karakterin adından? Böyle bir kazma ikonu geldi. Bunda siren kafa falan var, anlamadım ben oyunu pek. Evet, hikayemizde. Arkadaşlar hikayeyi kısaca size bir anlatayım. Biz Pony'nin anamızla beraber kampa geliyoruz Pony'nin. Zilli arkadaşlar kampıma hoş geldiniz falan diyor burada. Konuşuyor. E, infekte kişiler ne olacak Pony? Kamp güvenli mi? Evet güvenli. Baksanıza. Kapısı bile var. Evet arkadaşlar hadi e, şu kampı koruyalım gibisinden. Allah, bir şey geldi. Anam anam anacığım, bu ne lan? Bunun adı neydi ya? Unuttum ben onu. Ne siren kafaydı bunun adı.
Allah. Arkadaşlar karakter çok tatlı olmadı mı yalnız? Oha, oha, o ne lan? Lan sürü sürü. Neyse arkadaşlar, normal burada bir anahtarla başlıyoruz. Baba Pro'nun bu ne lan, baba gibi duruyor orada artist. Şimdi bize inter Ay, internet diyorum ya. Heh. Şöyle koşmamız gerek arkadaşlar. Burayı açıp mavi anahtar alıp şuraya koşalım arkadaşlar. Böyle Roblox'a çıktı bu oyun normalde arkadaşlar. Bu Play Store'a ayrı yapılan yapıldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir interneti kapatayım çabucak. Yoksa ben reklamdan nefret ediyorum biliyorsunuz. Oyunumuz bölünüyor. Heh. Şöyle. Şu, şu reklamımız hızlıca geçsin. Devam edelim. Heh. Şöyle koşuyoruz hemen. Bu arada arkadaşlar oyun, eğer telefonunuz böyle çok yeni bir telefonsa, çünkü arkadaşlar benim telefonum arkadaşlar Redmi Note dokuz arkadaşlar. O eğer Redmi Note dokuz ya da Note sekiz ya da Note dokuz, Note sekiz Pro kullanıyor. Anam bu ne lan? Heh, işte onlardan kullanıyorsanız arkadaşlar Play Store'da bu yapımcının oyunlarını oynayabilirsiniz. Normalde Apple'da da var bu oyunlar ama. Şöyle bir yere açtık. Şuraya hemen gidelim. Hmm, misli baklava gibi. Ne baklavası arkadaşlar. Baklava diyorum ben ya. Ama nasıl mantığım var benim anlamıyorum. Heh, çekiç. Şimdi bu çekiç ne işe yarıyor? Galalım fasulyenin faydalarına. Şimdi şöyle açıyoruz burayı. Ana baba baba baba. Alın lan. Alın. O, bu. Anam çakma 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 çakma. Anam. Ih. Ih. Oh vuramadım. Ah. Dur. Ana kaç. Lan ekran dönmüyor. O tokat. O sana da. Anam. Lan indirdi kafamıza kedi. Bunun adı neydi yorumlara yazın. Baklava. Lan.
Aha. Al lan. Ah acıdı. Ah lan. Acıdı canım. Oha. Arkadaş çok kalbimiz gitti ama. Oo, ben buna kaçacağım ama. Oo, acayip kalbimiz gitti bize burger'e. Bu arada arkadaşlar hayatta kalma oyunun gibi olmamış mı arkadaşlar? Olmuş biraz. Nerede? Heh, ver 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 ver. Ana. Ha, su su. Su arkadaşlar. Su varımız bir dolsun hemen şöyle. Oha be. Götürdük maşallah. Maşallah gibi götürdük vallahi. Kazmam var arkadaşlar. O yüzden hiç biraz korkuyorum arkadaşlar. Yani çok az korkuyorum. <laughs> Şaka şaka hiç korkuyorum. Korkar mıyım ben Türklerden? Piggy'ye alışmış insanım ben zaten. Bir dakika şöyle geç kaç kaç. Aç şunu. Resim. O açtık evet arkadaşlar. Kamp, kamp açtık. Pony'nin yerini açtık. Şimdi arkadaşlar bu Pony, Bunny ve Zizi'ye e, e, roketli vereceğiz. Sıra kafaya ateş edecekler galiba. Öyle biliyorum. Çünkü oyunu biliyorum. Yani Roblox'ta böyle değildi daha. Roblox'ta e, bir enfekte kişilere karşı savaşıyorduk da. Yapımcı bildiğin almış oyunu eline baştan. Şurada hata vardı eskiden. Düzelmiş mi? Arkadaşlar hata var çünkü burada. Hadi ya, düzeltmişler ya. Arkadaşlar hata vardı burada. Oradan içeri girip çıkabiliyor ama yapımcı halletmiş onu. Ah be yapımcı, ne güzel kolaylık sağlıyordun bize ya. Vallahi. Şöyle burger bir hap osurlutalım. Ya arkadaşlar çok güzel olmamış bu oyun ya. Ya vallahi ben bayıldım yani. Ya ben böyle bir oyunu ya aa baba bro oha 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 sürü. Gelsene hadi bebe. <laughs> Şöyle şöyle hadi kısa yol. Arkadaşlar oyunu geçmek çok az bir zor arkadaşlar. Video en az bir on iki ya da on bir dakika sürebilir yani. Size genel olarak söylemem gerek. Hadi bakalım gelelim fasulye beyin faydalarına. Şu... Aç lan. Hı, aç lan.
Hadi müdür.
Şarkılar.
Evet arkadaş. Heh. Hadi lan. Heh. O ana sürü var, sürü ana. Anacığım. Anacığım.
Sen şeyi mi seyretmiştin? Şarkılar bizi söylerdi. Cem Yılmaz'ın katıldığı programı seyretmiş miydin sen?
Ah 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 ah. Aa!
Ha.
Çaktın.
Ondan tekrarı var.
Oh, oh.
Tekrarı var.
Oh, oy, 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 çaktık, kaçtık adamı.
O başlayacakmış. Ha. Ha. Şş, ne yapıyorsun?
Allah. Ana çakıyor bunu. Ne? Arkadaşlar yirmi iki kalbim kaldı. yirmi iki. Ay. İmdat, imdat.
Ne koymayı? Yo.
İmdat, imdat.
Az koydum az.
İmdat diyorum arkadaşlar. İmdat, imdat, imdat. Afat, imdat, afat.
İnsanlar küçük ya.
Afat diyorum ya deli gibi.
Bir buçuk küp koydum.
Afat, imdat. Bakın burada bir kimin bu, Bunny mi, mi Bunny mi Zizi mi hatırlamıyorum tam ya. İkisinden birini roket, roket atar bu arada. Aa burger. Burger çok iyi ettin abi. Çok teşekkür. Şöyle yiyeceğim bir tane. Aa çakma. Çakma. Çakma çakma çak. Ya dur ya, bir rahat yok mu sizden? Ah gelemiyordu bunun burada. Yiyeyim şöyle götüreyim bari. Oh be, rahatladım valla. Let's go. Ah. Bir de arkadaşlar anahtarı diğer ele alıyor. O da iyi. Tabi elimizde kazma tutuyoruz. Ne?
Göktuğ hadi beş dakika sonra dersi ona göre.
Tamam. Tamam. Anam anam anam, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne.
Hayat bilgisi bitecek, tamam mı?
Tamam. Bu ne bu ne bu ne bu
Tamam diyor. Diyor ama hiç öylesine söylüyor. Geçiştirmek için.
Bu ne bu ne bu ne bu ne. Kaç, let's go. Aa susuzluktan patlayacağız birazdan ama. Neyse inşallah susuzluktan. Bu kiminmiş? Senin mi? Ya bu kimin ya? Bunny'nin bu. Aa Bunny. Aa. Bunny keşke bunlara vursaydın. Aa. Allah. Kaçtık vallahi.
Alacağım artık onu. Alacağım içeri.
İki kill aldık. Bunlar şimdi gene alır peşimi. Yok. Su. Oh ver. ver. O tamam, susuzluk kıtlığımız da gitti. Anam şimdi ne fasulyenin faydalarına koş.
Buraları kapadın mı?
Bakacağım şimdi üstümü değiştireceğim şimdi.
Let's go. Ah, ah. Lazım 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 koş. Koş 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 koş.
Çünkü bak yine ızgara kokusu gelmeye başladı.
Şunu hiç sevmiyorum ya. Bu ne ya, bu nasıl tip böyle? Hı. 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 Va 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 va. Öyle oradan buradan vurursanız olacak. Gelme. Gelme lan. Oradan kaçmayı düşün. Aa şurada. Hı. Sana bunu yapmak istedim. Galiba. Oy. Ya adam çok vurdu. Kenardan kenardan öldük ya. Video. Arkadaşlar interneti açayım ben. Oh be, kurtar, kurtardık canımızı. Bekle çakacağınız bana şimdi az. Asıl ben size çakacağım. Arkadaşlar orada roketli bıraktık. Bunu yazalım. Çünkü oyunumuz birazdan bitmek üzere arkadaşlar. Oyun az az sonra bitecek arkadaşlar. Bakayım herifleri indireceğiz mi? İndireceğiz. Resime devam. Şimdi arkadaşlar şöyle kapatalım. Gene babanın yanına geldik. O mağaraya tekrar gitmek istemiyorum arkadaşlar ama zorundayım. O mağara öküz dolu çünkü. Ded Aa gitmiş lan. Oh be çok iyi. Oh be kurtulduk. Kurtulduk. Yes. Yes diyeceğim de. Eee roket. Ha burada. Hata yedi diyecektim. Zizi'nin roketlisi piyasaya verdi bize kendini.
Zizi'nin roket atarı bu arada. Hemen Zizi'ye ver. Sonu Pony ile bitirmek istiyorum arkadaşlar. Pony'nin sonu. Zizi neredesin? Zizi. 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 Al şunu. Let's go. Çık. Hazırla roketi. Bakın arkadaşlar, burada verişi aç. İşlem aşaması var. Aşaması var arkadaşlar. Bak o tik olunca yerine geçmiş, hazırlanmış demek oluyor. Birazdan var ya, o yaratığın ağzını açacağız. Böyle iyi Piggy olarak oynamayı da çok seviyorum arkadaşlar. Baksanıza hiç elinizde kazınma var ama kötülük yapmıyorsunuz. İyilik yapıyorsunuz. Şu an arkadaşlar biz kamp kurtarmaya çalışıyoruz bu arada, bunu da söyleyeyim. Merak etmeyin. Arkadaşlar isterseniz linki gerçekten vereceğim. Çünkü ben link indirme biliyorum artık. F. Anam. Ay. O ne lan? Ha. Ver. Pony hadi gel gidelim. Aa, babalar geçiyor. Babalara yok ananı. Oh ananı. Hadi vurduk. Vurduk vurduk. Ha Pony let's go Pony. Pony let's go. Let's go. Hadi hadi Pony hadi. Let's go. Let's go Pony. Çık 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 çık. Son andan önce bir su içeceğim arkadaş. Bur buraya hemen şöyle son kez açtığımızı ve susuzluğumuzu giderelim. Ve launch attack butonuna tıklayalım. Launch attack. Bir kitap arkamdaydı. Bakın arkadaşlar, Manhead. Yaratık. Değişik bir yaratık. Nasıl bir yaratıksa bu da. üç iki bir. Gitmene. Wrong camp. Bizim kampımızı bırak diyor. Pony'nin kampını bırak daha doğrusu. Hazır herkes. Ateş edeceğiz galiba. Let's go hadi.
Just. Ateş! Uf arkadaşlar. Roket atar ne alaka? Selam. Arkadaşlar öldü ama bu. Öldü bu şimdi. Öldü. Öldü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yapımcısı Lan Games. E, Play Store ya da App Store'dan oyunlarına bakabilirsiniz isterseniz. Sevdim. Des. Hemen size kısaca bu oyunları göstereyim. Play Store'a gidelim. Doğru internete bağlı. Şöyle, şuradan şöyle silelim şunu gibi. Tek deneyelim. Arkadaşlar benim, benim telefonum Redmi Note dokuz olduğu için yani biraz kaliteli. Oy, anam. Arkadaşlar durun bir saniye. Ben Play Store'a ayrı girmek istiyorum şuradan Play Store'a. Bulduk. Arkadaşlar yan dön. Heh. Piggy diyeceğiz. Şuradan yapımcı bu bir Fan Made Games'mış arkadaşlar. Slam Games'ta yardım etti. Şunu geçelim abi. Arkadaşlar karakter oyunlarını hemen size kısaca söyleyeyim. Piggy Chapter bir Siren Head Mode, Piggy Chapter on bir Outpost, Piggy bizim oynadığımız Piggy Intercity Siren Head Mode, Piggy Chapter sekiz Kernel, Piggy Book iki Chapter bir R S bir de Verdi Piggy Monster School. Arkadaşlar ben bunu oynadım. <laughs> Arkadaşlar karakterlerin jumpscare'ı ve onlara bazı işkenceler yapıyoruz. De <laughs> bizi hoca hoca onlara soru soruyor, cevap vermeyeni tokatlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz çok komik. Yapımcının oyunlarına bakabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.